Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, Ramazan bayramımızı geçirdik. Bütün izleyenlerimizin Ramazan bayramları mübarek olsun. Evet, artık bayramı geçirdik. Arımıza geldik değerli dostlar. Şimdi arımızı kontrol edeceğiz. Arımız artık güçlendi. 8-9 çerçeveye geldik. Havalar malumunuz yine yağmurlu gidiyor. Yağışlı, rüzgarlı. Bugün şu an hava biraz açtı, gene bulutlu. Bir bakacağız değerli dostlar. Arılarımıza formik asit veriyoruz. Havalar yağmurlu olduğu için veremediğimiz günler oldu, haftalar oldu. Bir hafta açamadık, 10 gün açamadığımız. Yani bir hafta 10 gün gecikti ilacı. Formik asidi. Bugün yine vereceğiz. Haftaya tamamlayacağız. Malumunuz daha önce de anlattık. 7 kere veriyoruz. 3 gün arayla. 7 kere 3 21. Yavru sökümünden pardon, yavru atımı, yumurta atımından yavru sökümüne kadar devamlı ilaç veriyoruz. Yani bal dönemine varroyu sıfırlamamız gerekiyor değerli dostlar. Yani balda başarılı olacaksak yaz sezonunda varroa akarını sıfırlamamız gerekiyor. Onun dışında başarılı olma şansınız yok. Evet, şimdi körümüzü yaktık. Daha önce de göstermiş olduğumuz gibi şu an içine portakal kabukları, limon kabuklarını atıyoruz. Malumunuz bunlar da daha önce anlattığımız gibi asit var. Askorbik asit var değerli dostlar. Bunlar yine varroayı doğal yoldan solunum yollarını tıkıyor. Evet. Evet değerli dostlar, malumunuz biz varroa mücadelesini kesinlikle doğal yoldan yapıyoruz. Evet. Şu an körümüzü yaktık değerli dostlar. Aynı zamanda da uçucu yağlarla yine devam ediyoruz. Yani devam ediyoruz. Kesinlikle tekrar söylüyorum. Bal sezonunda arımızdan verim almamız için almamızı bekliyorsak varroa'yı kırmızı çizginiz olsun, sıfırlamanız lazım. Eğer varroa'yı, keneyi, biti, varroa akarını sıfırlamazsınız, balda başarılı olamazsınız. Evet, şimdi kovanımızı açalım, bir kontrol edelim değerli dostlar. Kovanlarımız aşağı yukarı havalar soğuk gittiği için de arılarda çok gelişme sağlamıyor. Beklediğimiz düzeyde. Biz Balıkesir Şamlı bölgesi, yüksek bölgedeyiz. Buraları havalar yağmurlu gidiyor. Rüzgarlı, soğuk. Şu an öğlen saati olmasına bile üşünebilecek kadar hava şu an serin. Evet. Evet değerli dostlar, şimdi kovanımızı açıyoruz.
Bu sebepten dolayı da arılarımızı teslim tarihleri bir hafta tehir oldu. Çünkü ilaçlamasını yapmadan vermiyoruz. Bitirmeden. Evet. Şöyle fondonları bitirmişler. Arılarımızı besliyoruz değerli dostlar. Artık kovanlarımız 9 çerçeve oldu mesela bu. Yemliğini alacağız. Artık etrafımızda daha önce de söylemiştik. Üşkül dediğimiz, tirfil dediğimiz açtı artık. Yani artık balla %3, %2 havalar yağmurlu olduğu için şu an gelmiyor ama artık gelir. Balkımı da başlar artık az az. Evet. Kovanımızı şu şekilde görüyorsunuz. Evet değerli dostlar, şu an görmüş olduğunuz gibi formik asit kapımız 2 gün önce vermiştik, uçmuş. Şu an bugün yine vereceğiz. 2 seansları kaldı. 2 seans sonra %100 bütün bakımları yapılmış, teslim edilecek değerli dostlar. Eğer ki bu şekilde bakımları yapıldığı halde arımız bir anda uçar yani. Hemen bir anda yavru sökümü yaptığı zaman arımız katını 15-16 çerçeve olur. Evet. Maşallah. Arımız gayet sakin. Bakın yani hava şu an burada rüzgarlı. Arımızın cinsi karniyol. Bakar mısınız? Arımız ne kadar canlı. Kıymetli meslektaşlarım, şöyle arıya alırken bakacağınız zaman arınız böyle pırıl pırıl olsun, yani canlı olsun. Bir de bitine bakın. Kanatsız arı var mı? Arı zaten var olsa olsa çok saldırgan olur. Saldırgan olur. Bakın arımız ne kadar sakin.
Arılar neden çok saldırgan olur? Ya biti vardır, yani kenesi vardır. Ya yiyeceği yoktur ya da anası yoktur. Maşallah anamız çok güzel yumurta atmış. Yavru sökmüş. Bakın arımız şu an hava burada soğuk yani. Rüzgarlı olmasına rağmen arımız gayet sakin. Maşallah. Çok memnunuz. Karniyolun tabiri caizse bal makinesi tabir diye ediliyor. Evet, bunu yeni koymuştuk maşallah. Bunu da basmış. Günlük full makine gibi döşemiş maşallah. Maşallah harika bir yavru atmış. Evet. Harika. Malumunuz şu an yoğun bir polen geliyor. Polen varsa yavru demektir. Bakın yani çok güzel bir polen gelmiş. Şöyle gösterebilir miyiz polenlere? Full polen maşallah. Polen, güzel polen gelmiş. Basmışlar yani. Polen demek yavru demek. Şuraya gösterebilir miyiz? Tamam. Şöyle şu tarafta da çok güzel. Maşallah. Evet, bizleri vatandaşlarımız da izliyor. Polenleri vatandaşlarımız da tüketsin. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çok vitamindir. Ben kendimce tüketiyorum. Bugün sabah kahvaltıda yine balla karışık tükettim. Evet, anarımız yumurta atıyor. Karniyol. Evet, saf karniyol bakın. Saf karniyol değerli dostlar. Orijinal. Şöyle gözüküyor mu? Tamam. Evet değerli dostlar, bunu da yeni koymuştum. 3 gün önce buna da full yavru basmış maşallah. Harika. Bakar mısınız? Arımız ne kadar sakin.
Hava bugün rüzgarlı olmasına rağmen normalde yemeleri lazım bize. Lakin görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar ne kadar sakin arımız. Yani her şey yolunda demektir bu. Arı hırçınsa bilin ki yolunda gitmeyen bir şey vardır. Arının ya yiyeceği yoktur, yanası yok, ya biti var. Yani bakın ben körüğü hazırlamama rağmen körük sıkmadım bile hiç. Sıkmadım. Mevcutu göreyim diye. Duman sıktığımız zaman arımız aşağı şey yapar, iner. Evet, bu son çerçevemiz. Bakın son çerçevede bile duvar çerçevesinde yavru var. Maşallah. Harika. Görüyor musunuz? Bakın. Duvar çerçevesinde normalde arılar yumurta atmazlar. Bakın. Karniyol işte bu demek. Havalar ısındı mı karniyolun bir özelliği de değerli dostlar, yerli arı gibi yumurta basmaz soğuklarda. Yerli arı basar, sonra havalar soğudu mu çekilir başa. Çekilince de o yumurtalar çürü, yavru çürüğü yapar. Karniyolları yapmaz. Karniyol havalar ısınmadıkça atmaz. Bir anda da doldurur. Havaların ısındığını hissettiği an. Evet, arımız bakımını yaptık değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bir tane daha bilgi vereyim. Bakın şu yemliğin altına erkek gözlü örer bunlar. Varroa mücadelede varroa geniş gözleri sever. Bunları meslektaşımız bilir. Yani buraya yumurta atar varroa. Arı da atar buraya. Mesela kelam bu gözler kapandığı zaman bunu gözler kapandı bunu kesin atın, imha edin. Varroa mücadelesi doğal olarak da bir başka yöntem de budur yani. Bu gözler kapanınca bunların içinde hepsinin içinde varroa buna yumurta atar. Gözler kapanınca kesin atın bunları, imha edin. Bu da çok başarılı bir yöntemdir. Biz bunu yapıyoruz. Yani biz o kadar mücadele ettiğimiz halde formik asit, uçucu yağ bununla da yapıyoruz. Yani Nisan sonuna kadar varroa mücadelesini %100 yapıyoruz. Bal döneminde başarılı olacaksak. Böyle bir arı 3 kat olur yani kesinlikle.
Evet. Şimdi portakal kabuğu var içinde, limon kabuğu var. Bunu da sıkalım. Evet değerli dostlar, şu an bu varroa mücadelesi yapmak için sıkıyorum. Evet. Yeterli. Evet değerli dostlar, varroa mücadelemizi yapıyoruz. Şöyle koyalım. Evet, saygıdeğer izleyenler, arımızın bakımını yaptık. Malumunuz biz burada arı üretiyoruz. Artık arılarımız doldu, kimisi doldu, kimisi dolmak üzere. Artık teslim etmeye başlıyoruz. Siparişlere devam ediyoruz. Arı almak isteyenler varsa bize mesaj yoluyla ulaşabilirler değerli dostlar. Messenger'dan, her türlü videodan bize ulaşabilirler değerli dostlar. Evet, artık hazırız. İsteyenler olursa bize ulaşabilirler değerli dostlar. Evet, kıymetli dostlar, Balıkesir İbirler'den hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.